Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim ben evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte benim için dünyanın en zor çalımı olan Dogsim'de dünyanın en zor çalımı olan, yani benim çalımım, hiç boss öldürmemek. Yani ben boss öldürmeyi çok severim ama bu sefer de boss öldürmeden yaşamaya çalışacağız. Boss öldürmeyi de çok seviyorum ya. Arkadaşlar bu video tam beş dakika sürecek. Eğer beş dakika böyle dayanabilirsem istediğim kadar şey öldürebilirim artık. Yani. Ya of ya, neden böyle bir video oldu ya? Boss öldürmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü boss öldürünce daha, daha çok hızlı level atlıyorsun. Ben o yüzden seviyorum. Artık sev, sevmiyorum yani. Ama ben zorunu niye öldüreyim? Çünkü çok level atlattığı için ben çok seviyorum. Oğlum lan. Oğlum günah yaptık. İnek de günah yapıyor. Oğlum lan. Bunların niye üstüne çıktım lan ben? Oğlum lan git lan. Lan bunun üstüne niye çıktım lan? Günah oldu. Çarpıldık oyunda. Allah bizi çarptı. Şeyin üstüne düştük lan. Ne yapıyorsun geyik? Ben bunu şey sanıyordum. Ceylan ama geyikmiş. Saldır ulan. Ya bu dünyanın benim için dünyanın en zor çalımı. Hiç boss öldürmemek. Of ya, hiç boss öldürmeyeceğim. Dayanmam lazım hem de beş dakika. Oğlum ya. <laughs> Hem de beş dakika. Yuh. Ne kaç saniye var? yüz yirmi, yüz seksen, yüz on, iki yüzlerde falan. Pardon, üç yüzlerde, iki yüzlerde falan. Oğlum ya. Keşke kızgın inek öldürsem. Arkadaşlar cezası ise e, iki, iki, iki tane boss'a öl, yani kaybedeceksin. Oğlum. Heh lan. Oğlum bak günah yapmayın lan. Oğlum günah yapıyorsunuz ya. Yazık günah ya. Uf. Ben ben, ben, ben çok öldürmek istiyorum ya. Öldürmek istiyorum. Öldürmek. Arkadaşlar duramazsam iki tane boss'a yenilmek zorunda kalacağım. Hani eğer duracağım. Bosslar beni öldürecek. Ama eğer yaparsam da yaparsam Ne yaparsam ne oluyor sadece? Siz bu fikrinizi yorumlara yazın. Çok güzel bir ödül. Onun diğer rokun niye kaçıyor? İki tane rokun çıktı, bir de tilki. Rokun ve tilki. Of ya, ben beş dakika nasıl durmadan şey yapayım ya. beş dakika bu, bu öldürmeden yaşamak. beş dakika. Bunu beş dakika bile fazla ya. Boss öldürmekte. Öldürmemekte işte. Evet, ben hep boss öldürmek isterim. Oğlum ya şu dağdaki tilki de oflan yerinden ayrılmıyor. Şöyle yan yan gidiyoruz lan. Ondan biz yengeç miyiz lan? Yan yan gidiyoruz. Yan yan gidiyoruz lan, yengeç olduk. Çiftlik de burada. Oo, bu çiftliğin sahibi nerede lan? Çiftliğin sahibi de destansı boss oldu. Burada iki tane. Tane bu çiftliğin sahibi de ben onu merak ediyorum. Yoksa şu şeyin içinde mi ya? Ama gerçi bu buraya da giremeyiz ki. Bu bizim evimiz değil. Ama bu bizim evimiz olsaydı, çiftlikte yaşasaydık şey olurdu yani. Of ya, seni öldürmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Bitiyor ve beş dakika oldu ve bu çalım kazan, kazandı ve arkadaşlar hepinize bay bay.